Baba çok acıktım. Ben de birazcık yiyebilir miyim?
Sana yemek falan yok. Benden kalırsa yersin.
Tamam babacığım.
Oh be, ne yedim ha. Göksin, sana da hiçbir şey kalmadı. <laughs> Ha ha ha.
Olsun babacığım, ben de sonra yerim.
Efendim hesabınız 5000 Robux.
Bende para mara yok. Al bu kızı çalıştır, bulaşıkları yıkasın ödesin.
Kızı mı? Ben bir müdürüme sorayım efendim.
Size hiç kıyamayan annenizi seviyorsanız beğenip abone olup yorumlara kalpler bırakın.
Efendim bir tane adam hesabı ödemiyor. Kızımı alın diyor.
Ona kabul ettiğimi söyle.
Tamam efendim, kızı verin siz gidin.
Oh be, bugün de bedava yemek yedim ha.
Babacığım beni bırakma.
Merhaba güzel kız, artık seni göndermeyeceğim. Benimle yaşayacaksın. Sen güzel bir yaşam hak ediyorsun.
Teşekkür ederim ablacığım. Anneciğim ben bir markete gidip geliyorum.
Tamam güzel kızım, dikkatli ol.
Her işi yapar mı bu çocuk?
Sen paradan haber ver, gerisini boş ver.
İnanamıyorum, bu babam. Yanındaki de kardeşim olmalı. Yine aynı şeyi yapıyor. Onu hemen ihbar etmeliyim. Alo, memur bey, ihbarda bulunacağım.
Kıpırdama polis.
Polis mi?
Bana yaptığını kardeşim yapamayacaksın. Sizce kardeşimi yanıma almalı mıyım?